Ne yapalım? Örneğimizle bir sayının karesini aldıran bir metot oluşturacağız arkadaşlar. Bu metodu da ana metodumuzun içinden çağıracağız ve e, bir önceki örneğimizin biraz daha gelişmiş şeklini yapacağız. Bunu birlikte yapalım arkadaşlar. Bunun için yeni bir sınıf oluşturalım. Class diyorum. Değer döndüren kare, değer döndüren kare metodu diyelim buraya. Ana metodumuzu da ekleyelim. Finish dedim. Şimdi arkadaşlar yine şuraya e, metodumuzu oluşturalım. Static integer kare diyorum. Kare diye bir metot oluşturacağım. Bunun içine de arkadaşlar e, ne olsun? Integer x diye bir değişken tanımladım. Evet. Mesela e, bunu ne yapalım? X eşittir beş. beşin karesini bulsun mesela bu da. Bunun için return x çarpı x yazıyorum. Bu ne yapar arkadaşlar? beşin karesini alan ve ekrana yazılan program. Tabi biz istediğimiz sayının karesini aldırmak istiyorsak e, scanner sınıfıyla klavyeden giriş yaptırıp aldırabiliriz istersek buraya. Onu da yapabilirsiniz. Ee, onu da geliş, daha gelişmiş halini yazabiliriz. Şimdi e, buradaki o yukarıdaki kare metodunun içinden gelen e, değeri almak için de ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapalım? Bir değişken tanımlayalım. Kare diyorum şöyle, integer kare diye bir değişken tanımlıyorum. Eşittir. Bunu için arkadaşlar aktarım yaptıracağım. Hangi metottan aktarım gelecek arkadaşlar? Kare metodundan gelecek. Evet, kare isimli değişkene ve bu kare isimli değişkenin içeriğini de ekrana yazdırmak için sysout diyorum. beşin karesi eşittir. Şuraya da eşittir artı kare diyorum arkadaşlar. Eşittir değil, kare. Evet, artı kare dedim. beşin karesini ekrana yazdıran bir metot oluşturduk. Değerimiz burada hesaplanıp geri döndürülüyor. Şimdi çalıştırıyorum. OK dedim. beşin karesi eşittir yirmi beş şeklinde bize gösterdi. Eğer biz bunu daha da geliştirebiliriz. Klavyeden girilen herhangi bir sayının karesini aldırmak istersek ne yapacağız? Arkadaşlar
Mesela x eşittir beş demeyelim de mesela x eşittir e, doğal sayılar olarak
şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Import diyoruz. Klavyeden bir bilgi girişi yapabilmek için ne yapacağız önce? Java Scanner sınıfını, Java Util Scanner değil mi arkadaşlar? Evet. Bunu import ediyoruz. Bunu import ettikten sonra da ne yapmamız gerekiyor? Şuraya sysout diyorum.
Klavyeden bir sayı giriniz diyorum. Eşittir dedikten sonra şu print ln'de ln'ini siliyorum. Ve daha sonra burada ne yapacağız arkadaşlar? Sistem veri al diye, yani klavyeden veri almak istiyoruz. New scanner diyorum. System nokta in diyorum arkadaşlar. Evet, burada nerede bir hata yaptık ona bakıyorum. Sistem veri al new scanner. Şurası scanner olacak arkadaşlar. Orada hata yaptık. Scanner veri al new scanner system in diyoruz. Ve klavyeden gelen veriyi arkadaşlar ne yapacağız? X değişkenine aktarmak istiyoruz şuna. O zaman eşittir diyorum. Ne, ne yapacağız arkadaşlar? Veri al nokta ne diyeceğiz? Tam sayı istiyorsak klavyeden next integer diyeceğiz arkadaşlar. Şurayı artık silebiliriz değil mi? Burayı sildim. Buraya da şöyle diyorum. Klavyeden girilen sayının karesi. Ne yaptık? Sabit bir sayı yerine klavyeden girilen herhangi bir sayının karesini bu şekilde alabiliriz. Şimdi çalıştırıyorum arkadaşlar. OK diyorum. Klavyeden bir sayı giriniz diyor. dokuz girdim. Enter'a bastım. Klavyeden girilen sayının karesi neymiş arkadaşlar? seksen bir. Kare işlemini yapan bir arkadaşlar ne yaptık? Metot yazdık. Geriye değer döndüren metotla yaptık biz bu işi. Klavyeden herhangi bir sayıyı girdiğimizde onun hemen karesini artık alabiliyoruz. Arkadaşlar yavaş yavaş şunu da yapmış oluyoruz. Sizinle bir hesap makinesi yapma programına doğru gidiyoruz. Bu mesela kare alan.
Az önce bir küçük bir hesap makinesi var, onu düzelttim.
Evet, az önce dört işlem yaptığını yapmıştık. Şimdi kare alanı yaptırdık. Bir sonraki zamanlarda eğer zaman olursa logaritma alan, ln alan, e, delta'yı hesaplayan gibi üzerine çeşitli fonksiyon, hazır fonksiyonları olan hesap makineleri e, yazabiliriz arkadaşlar burada. Evet, değer döndüren e, parametresiz metot örneğinin ikincisiydi bu arkadaşlar.